Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın 4. bölümü olması gerekiyor. 4. bölümünden devam ediyoruz. Sandığımıza bayağı doldu. 1.8'de of, konuşamadım. Ne kapanmıyor? 1.8'de oynamıyorum ben, 1.7.4 çekiyordum. 1.8'e geçiş yaptım. 1.8'de çoğu yenilikler var çünkü benim baltamı almamışım, neyse. Niye hiç yaratık falan yok ya? Şu yenilikten yararlanacağım 1.8'deki. Şöyle evimize doğru gidelim. Giderken şuraları böyle düzleştirelim. Bir hava katsın ya. Bugünkü konumuz ne olsun? Bugünkü konumuz ne olsun? Ben de düşünmeden girdim videoya. Bir düşüneyim. Öncelikle kanalımızın 20 video var şu an kanalımızda. Hayırlı olsun 20 videoda. Bunun yüklenince de 21 olacak şu an. Zaten ben videoyu çekerken 20. yükleniyor şu an. Kömür mü yetmedi? Bende kömür yok. Onlar niye pişmiyor? Kömür yetiyor. Bu pişmiyor. Bu da pişmiyor. Psikopat mısınız oğlum siz? <laughs> Böyle bir güzel kapı yaptık. Kapı. Artık sen idam edileceksin. 10 aboneye yaklaştık. 9 aboneyiz. Beyler hepinize teşekkür ederim. Aramızda bir kişi daha katılırsa 10 aboneye ulaşacağız. Yani hepinize teşekkür ederim. Bu kadar kısa bir sürede bu abonelere ulaşmak. Neyse. Bu bölümde ne yapacağımı hiç planlamadım. Biraz yemek alayım ve şurada creeper zombi. Allah selamun aleyküm zombi. Selamun aleyküm zombi kardeş. Niye ölmüyorsun sen kardeş?
Benim oyunun seslerim niye kapalı kardeş? Açayım dur kardeş. Açtım. Bilgisayarın sesi kapalıymış. Biraz daha. Ha, tamam. Şimdi dur birazcık mama yiyelim. Mama faydalı. Yatağımız yok. Yünümüz var ama var mı yapabilecek mi? Yok. Ha, o zaman ben Allahu Ekber. Selam Creeper. Kolay gelsin, ben kaçar. Selam Squid. Squid. Selam İsko kardeş, İsko. Disco, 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 disco. O nasıl bir cümle? Seni keserim. Vursan oğlum Allah'tan. Creeper. Senin gelmişine sokam. O nasıl bir geliştir la? O nasıl bir geliştir? Tam anladık. Arkadan gelirsin patlarsın da ben niye görmedim seni, önden patladın. Neyse. Neyse. Keşke yemek de yemeyeydik. Açlığımız fullendi ya şimdi. Laf edeyim kendim. Ortalığın ağzını ettin zaten. Evet. İbretlik bu çürük etimiz var. Bu videoyu izlemeyin ben. <laughs> Sırf nasıl sabah oluyor ben gidiyorum şeye, neye ben de bilmiyorum, eve. Şey yapmaya, ne yapmaya, yatak yapmaya, tövbe tövbe. İskelet benimle gelmek ister misin? Dur sakin ol. Eve gel. Lan eve geldim, eve misafir edeyim diyorum. Lan vurma. Seni döverim. Zaten döveceğim. Öldüreceğim, dövmeyeceğim. Öldü. Aa. Beni hiç uğraştırmayın. Lan yanlış da yazdım. Hem açtım da dolmuş oldu. Oh yes. Zaten kill falan çekmeyeceğim. Açlığımı falan doldurmak için. Şöyle de şöyle. Baya çok mu küçük ya, neyse. Şimdi idarelik idarelik. Şuradan bana bir lan çapa verin lan bana. Cappa verin bana, cappa. Cappa verin bana. Yes. Cappa verin bana, cappa. Allah. Bir an dünyanın sonu geldi. Buraya kadarmış diyecektim. Ölüyorum diyecektim ki hıyar çıktı. <laughs> Nereden nereye bağladım ha? Ki hıyar çıktı. Ne alaka? Bende ne kadar tohum var, ne kadar yer biçtim ya. Neyse evde vardır İnşallah. Vardır. Selam kapı. Eve selam bile vermiyorum. Sana veriyorum. O 8 tane daha varmış.
Kır buraları, kır kır kır. Bunlar kesin çıkacak. Çıkmadı şerefsiz. İyi devam edin bura. Yetecek mi? Yetmedi. İki tane daha. Bunlar büyüsün. Yemekler gelsin. Kuracak cümle bulamadım. <laughs> Bağlayamadım bir şeyle. Selam Creeper. Burada patlarsam ben de senin beynini patlatırım, biliyorsun değil mi? Olmayan beynini patlatırım. Sen burada patlarsan ben de senin... Aha. Ben bir şey demedim aslında sana. Sen yanlış anladın galiba. Öldürdüm. Za. Noob. Nuber. Selam kapı. Yukarıda ne yapıyorsun? Seni biçebiliyoruz mu? Yok. <laughs> Ya kafam güzel gece gece. Kafamız güzel. Benim kılıca ihtiyacı. <clears throat> En son şu Creeper sesleri geliyor. Kendimize item yapalım. Item yapalım. Biliyorsunuz mağaradan ikinci bölüm ayı gibi demir bulmuştuk, ayı. Bir tane çok fazladan koydum. Çoluk çoluk. Zırha gerek yok şimdilik. Ya benim üzüldüm, o kadar demir buldum, bir şey bulamadım. Ne bulamadım? Diamond bulamadım. Bu arada kardeş sen şuraya kır. Bu sandık bize yetmez. Şu zaten 3, 4, 5, 6, 7, 8 tam. <laughs> Ya tam almak için yaptığım şeye bak beyler. Matematiğim nasıl ha? Güzel değil mi? Çok zekice bir hamle yaptım ben. Evet. <laughs> Müthiş bir şekil oluştu şimdi de burada. Ne yapayım? Bu aslında var ya, dur. Nereye kurulayım biliyor musunuz beyler? O tapınağa yerleşebiliriz lan aslında, biliyorsunuz değil mi? Haydi tapınağa taşınalım. Dur. Şu tahtaları ver. Şöyle oraya eşyaları koymak için. Crafting table'da al. Şöyle envanterimi doldurayım. Selam yatak.
<clears throat> Creeper. Sen orada patlasana ya. Aynen kanki. Sen orada patla. Demir kılıcımın canını boşuna harcadın, seni döverim. Şu yemeğimizi de yiyelim, koşalım. Koşalım. Koşalım, koşalım, koşalım. Koşalım. Daşmın koşalım. Bu nasıl bir cümle? Daşmın koşalım ne la? Boşalım, boşalalım. Dünyaya boşalın çocuklar. Dünyaya. Hocam ben size boşalırım. Trololololololololo. Thug Life. Burada bir Thug Life iyi giderdi de. Kim uğraşacak ki değil mi o editçilere? Ben uğraşmam. Siz uğraşırsınız artık. Artık siz yaparsınız orasını, ben bilmiyorum da. Ya bir sandık koyamadım gitti ha. Çalışma masası gelsin. Sen gel, sen gel bir. Falan. Şimdi ben şu envanteri şöyle bir doldurayım. Şöyle bir boşalayım. Sandığa yanlış anlamayın. Ya da istediğiniz gibi anlayın. Sizin anlayışınız o. Benim anlayışım bu. Ben şimdi böyle kill çekerek eve gideyim. Anlamayın, açlık doldurmak için değil. Şimdi sen gel yatak. Şimdi sandık sen de gel. Bak 1.8'in güzel yanı bu değil. Güzel yanı var değil. Ben bu kadar et mi topladım şimdi? Cidden etler benim mi la? Ben bu kadar toplamış mıydım hatırlamıyorum. Cidden hatırlamıyorum. Neyse. Siz orada siz orada pişersiniz kardeş. Gelin benimle. Kapı seni alacağım. Seni bırakacağım sanma. Üçüncü parçamızı bırakamayız. O bizim özel kutsal bir ibretlik parçamız. İbretlik. Allahu Ekber, yine düşüyorum. Yalnız o aşağı ne olmuş öyle? Siz orada kaynaşıyorsunuz değil mi? Ay siz çakallar. Oy. Ben onları anladım beyler için. Bir dakika dur. Size bir şey diyeyim mi beyler? Bir şey. Şimdi beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada 10 aboneye ulaştık. Ulaşmadık da ulaşıyoruz. 9 aboneyiz şu an. Çok mutluyum açıkçası. Neden? Çünkü falan yamuk koydum benim sokayım. <laughs> Neyse, diğer videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.